Kesirin payında diskriminantı kontrol ettiğimizde delta'nın negatif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hep ya artı olacak ya eksi olacaktır böyle bir ifade. Baş katsayı negatif olduğu için pay kısmının sürekli olarak eksi olduğunu söyleyebiliriz. Kesirin de negatif olması için paydanın sürekli olarak artı olması gerekir. Çünkü her gerçek sayısı için sağlanıyor deniyor. Burada da hem pozitif olması hem de kökünün olmaması gerekir. Kök olsa paydayı sıfır yapıp tanımsız yapacak. Öyleyse alttaki ifadeyi sürekli sıfır yapan değere bakalım. Baş katsayı burada pozitiftir. Bu sağlanmış. Buna göre diskriminant negatif olmalı. M artı üçün karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi m eksi üç diyoruz. Küçüktür sıfır. Bunu açalım. M kare artı altı m artı dokuz eksi ile eksinin çarpımı artı artı dört m eksi ile eksinin çarpımı artı on iki. Küçüktür sıfır. Düzenlersek m kare altı dört daha on. on m dokuz on iki daha yirmi bir yaptı. Küçüktür sıfır. yirmi yedi üç çarpı yedi şeklinde yazarsak çarpımları yirmi bir, toplamları on. Bu ifadeleri, sayıları, işaretlerini değiştirerek kökleri bulabiliriz. M eşittir eksi üç, m eşittir eksi yedi. Şimdi m'ye bağlı tablo yapalım burada. Küçüğünü önce yazıyoruz. Eksi yedi, daha sonra da eksi üç. Köklerimiz bunlar. M karenin katsayısı pozitif olduğu için en sağ bunu yazdık. Eksi artı diyoruz. E bize burada bu ifadenin sıfırdan küçük olan negatif olan kısmı gerekiyor. Öyleyse eksi yedi ile eksi üç arasındaki değerler bunu sağlar. M kaç tam sayı değeri alabilir deniyor. Bu aralıktaki tam sayı değerleri eksi altı, eksi beş ve eksi dörttür. üç tane tam sayı değeri alabilir.